Değerli arkadaşlar, zamanla buradan duyurular yapıyoruz. Duyurunun biri gözden kaçıyor ve bugün ben onu ayrıntılı anlatma gereği duydum. Nedir o duyuru? Cuma geceleri bizim yetimlerimiz bir sofra kuruyorlar. Bu sofraya biz de sizi davet ediyoruz. Ne sofrası bu? İşte içerisinde hatimlerin, duaların, surelerin, yasinlerin olduğu bir sofra. Bundan kimler faydalanıyor? Yetimlere yardım eden kişilerin kendisi, eşi, çocuğu, anası, babası ve tüm geçmişleri. Çünkü o şekilde hediye ediyoruz. Ancak bu hatimlerin çokluğuna bakarsanız bir fani bir haftada bunu tek başına okuyamaz. Bu kadar hatimlerden faydalanabilmemizin tek yöntemi herhangi bir yetimimizin herhangi basit bir ihtiyacını düzenli karşılamaya çalışmak. Sizlerden şunu istiyoruz. Yetimlerimizin düzenli ihtiyaçları nelerse biz de sorarsanız biz de size bildiririz. Ve cuma geceleri o paylaştığımız hatimleri sizler de tüm yakınlarınızla birlikte amel defterinize yazdırmış olursunuz. Bu fırsatı kaçırmamanızı öneriyoruz.